Nilüfer Kent Tiyatrosu yirmi üç Nisan etkinliği. Gölge Aile Tiyatrosu. Ailenle beraber gölge tiyatrosu yap, bize gönder, davetiyeni kap. Malzemelerimiz ayakkabı kutusu kapağı, cetvel, biraz düz çizgi çizebiliyorsanız çok da şart değil. Makas, beyaz kağıt, uhu, kalem ve silgi. Renkli boyalar hangi boyayı isterseniz. Yapılışı ise ayakkabı kutu kapağının iç kısmını çevirip çevresinde bir iki santim boşluk kalacak şekilde keselim. Beyaz kağıdın fazla kısımlarını kesip sağına ve soluna gölge tiyatromuzun perdelerini çizip koyuyoruz. Eğer ayakta durmakta zorlanırsa makas gibi ince ve ağır nesnelerden destek alabiliriz. Kuklalarımızın büyüklüğüne doğru karar vermek için sahnemiz üstünden kalemle ölçü alıp kuklalarımızı bu ölçüde çizebiliriz. Bütün kuklalarınızı çizdikten sonra onları kesiyor ve boyuyoruz. Perdede oynatabilmek için arkası düz olan kalemlerimizden şimdilik yardım alabilir, onları kuklalarımızın kafasının arkasına yapıştırabiliriz. İşte gölge tiyatromuz hazır. Akşamları oynatırken arkasında ışık olması gerektiğini unutmayın, olur mu?